Evet. İsmail Biçer yanımızda her zaman olduğu gibi varlığını bize her zaman hissettiriyor. İsmail Biçer kardeşimi gerçekten çok seviyorum. Bunu içten söylüyorum. Yani hiçbir çıkar gözetmeden her zaman yanımızda olduğunu hissettirdiği için ona teşekkür ediyorum sizlerin huzurunuzda. Ve iki kelam etmesi için mikrofonu İsmail kardeşime veriyorum.
Amin. Elleri açıyoruz şimdi. Aile olmak gerçekten çok önemli, çok değerli bir şeydir. Çok kıymetli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Herkesin tabii ki muhakkak sevdiği dostları, kıymet verdiği insanlar, bunların hepsi mevcuttur ama Biga benim için gerçekten çok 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 ayrı bir aile bünyesi. Hangi festivalde olursak olalım, nerede olursak olalım, nerede denk gelirsek gelelim, hep böyle omuz omuza olmak, iç içe olmak, o dostluğu yaşamak, aile niteliğini yaşamak, sizlerle beraber bunu yaşayabilmek, aynı noktada buluşabilmek gerçekten çok keyifli. Ben kendimce 6 yıldır bir televizyon programı yapıyorum ama hepsinin yanı sıra her gittiğim noktada o sevginizi, o sıcaklığınızı, o samimiyetinizi hissetmekten gerçekten gurur ve onur duyuyorum. Ve buna layık olduğumu bana hissettirdiğiniz için de hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.